Biraz evin önüne çıktık. Hava birazdan yağmur yağacak da. Yağmadan biraz hava alalım dedik. Azat da burada oynuyor. Azat at topunu. At. Bak bak kaleye at.
Ya çok mutlu şu an.
Azat. Kaleye at.
Azat.
<laughs> Senden büyük toplar Azat. Senden büyük toplar. Hadi Sara ablaya at. Sara'ya at.
In 2 Wochen aber Sommerferien.
Bizim de şansımıza ne zaman buraya gelirsek hep böyle havalar yağmurlu oluyor. Gerçekten çok üzücü. Biz gidince de güneş açıyor. Yani göllere falan gezmek istiyoruz ama bu havalarda mümkün değil. Sabahları iyi oluyor, sonra bozuyor tekrardan. Değil mi Azat? Yavaş Azat, yavaş. <laughs> Azat kankasıyla buluştu. Sara dikkat et düşme. Azat koşma. Nein, nein. Nasıl seviyor arkadaşını. Ondan <laughs> şu tarafa gelin, şu tarafa. Azat gel. Burada biraz oynasınlar. Gel Azat.
Al anneye götür al. Ay.
<laughs> Ne o Azat?
Ay.
Arkadaşlar bakın sonuç bu. Dışarıda dedim zaten her an yağmur yağacak diye. Yukarı çıktık.
Biz banyo yaptık yoksa yağmışken.
Aynen yukarı çıktık ve yağmur başladı. Ama buralar çok güzel, ne güzel yeşillik.
He.
Aa, bu diğer mum da buradaymış.
Onu da Sara yapmıştı ya.
Aynen.
Lilasını. O pek lilası pek güzel olmuş.
Mavisi daha güzel.
Ben ona dedim o kuru gülleri götür içine koy.
Ama yağmur sesi de huzur veriyor.
He, çok güzel, biraz dinlesinler.
Oğlum dur seni de göstereyim. Hava sıcak ama yağmurlu. Azat da geldi.
Azat'a bak geldi mikseri aldı elinde çekim yaptı.
Azat başka oynayacak bir şey yok mu acaba? He? He.
Mikser de donunun renginde.
Aynen. Bir tanem. Oğlum.
Ne yapıyorsun yavrum?
Oh oh oh.
Hanım benim.
Bal dudak. Arkadaşlar bugün yeni bir gün ve yine annem meşhur ekmeklerinden yapmış.
Aynen. Kız benim kanalımda bunların tarifini çok istiyorlar.
İyice olmuş.
Ben bir gün özel çekeyim de.
Aynen.
Yapmadın mı hiç?
Yok.
Çok iyice olmuş.
Yani var da şey yapacağım.
Aynen aynen.
Böyle
Sen de öğrensene iyice lafını.
öbür çeşitlerinden de yapayım da hepsini.
Akif olsa iyice iyice.
Akif de iyice iyice ana iyice. İyice oğlum iyice ye.
Oo, ben yemem bunu diyor. Alıyor geri atıyor geri alıyor.
<laughs> Yalan diyor hep mahsus öyle yapıyor. Baya utanıyormuş.
Aynen.
Ama can boğazdan gelir yani değil mi?
He.
Aynen.
Arkadaşlar bakın, bu sabah Zeyd Mirza'yı banyo ettirmiştik annemle kahvaltıdan sonra. <laughs> Ve Zeyd Mirza'nın uzun taytları yıkanıyor diye <laughs> Azat'ınkini annem giydirdi. <laughs> Ama bu herhalde artık Azat'a olmuyor. Baksana. Böyle kalıbı olmuş, sadece uzun geldi Mirza'ya.
Aynen.
İşte şimdi burada uzanıyor beyefendi. Yine uykuya daldı veya numara yapıyor. Bazen bizi kandırıyor çünkü. Yatağa götürünce uyanıyor değil mi sonra?
Aynen.
Annem üstten tırnaklarını da kesti de ben korkuyorum.
Tatlı ya, bal bal.
Bak. Uy. Bir gün bu arada Akif de geliyor arkadaşlar.
Yanakları. Aynen.
Ve inşallah yeni arabamız geliyor. Çok heyecanlıyım.
Aynen.
Ben de ilk defa göreceğim. Sizlere çekerim tabii ki de. Bakalım ama eğer akşam olursa yarın sabah çekip eklerim. Çünkü daha mesela saat şu an 3 ama daha yeni yeni işlemleri başlamışlar. O yüzden kaçta gelir bilemiyorum. Artık göreceğiz. Birazdan da ben ve kız kardeşlerim markete gideceğiz. Birkaç atıştırmalık alalım diyoruz akşam için. Öyle biliyorsunuz burası köy. Bu arada size dışarıyı da göstereyim. Hava aslında güzel. Değil mi? Aynen, bayağı güneşliymiş gerçekten. Bugün hiç çıkmadık. Bakın orada ağaç evi yapıyorlar. Yani tahta evi. <laughs> Yani biraz çıkalım, hava alalım. Zeyd'i yanımda götürür müyüm bilmiyorum. Aslında hava alsa ona da iyi olur da bakalım. Bu şekilde. Evet, ben de buradayım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Dediğim gibi birazdan markete gideceğiz. O yüzden hemen bir giyindim. Ama hiç makyaj yapasım yoktu. O yüzden yapmayacağım. Bir tane gözlük buldum evde. Sanırım anneminmiş ve çaldım. Çünkü tanınmak istemiyorum dermişim. <laughs> Yok, şaka maka bir yana çok kötü duruyorum. O yüzden gözlüğü aldım. Öyle yani. Trenle gideceğiz. Bu arada erkek kardeşim de geliyormuş. Yani aynı trenle gidiyoruz. Çünkü arabasını tamirhaneden alacak. Tamirhane mi deniliyor?
Evet.
Werkstatt.
Sanayide.
Sanayi. <laughs> Sanayiden arabasını alacakmış. Öyle ama olmuş mu? Tamir etmişler mi?
Evet, bitmiş bitmiş.
Aa, okey. Ha, gelişti o zaman arabayla mı geliyoruz?
Ya bilmiyorum. Size eve altar.
Arabayla okey, iyidir bu. Neyse arkadaşlar, sonra tekrardan görüşürüz. <laughs> Das war doch nur ein Spaß. Evet. Evin içine gözlük takıyorum. Ne düşünüyorsunuz Kadir Bey?
Çok güzel olmuş.
Hayır, iğrenç olmuş. <laughs> Türk evi olduğunu demeden nereden anlarız?
Arkadaki eşyalardan, kapıdaki şeyden.
Hayır. Çarşaftan.
Burada da bir şey var.
Akif arıyor arkadaşlar. Müjdemi isterim. <laughs> Arabayı almışız.
Yeah.
Yeah! Daha yine Akif aradı ve arabayı çok şükür almış. Şimdi birazdan kaynımı almaya gidecek. Muhammed küçük kaynım.
Muhtar.
Aynen, ortancı kaynım diyebiliriz. Ondan birlikte gelecekler. Yani birazdan yola çıkarlar. 3 saat falan sürer herhalde. Belki daha hızlı gelir bu sefer, bilemiyoruz. Daha çok basıyor ama.
Aynen olabilir.
<laughs> Ama yok, şaka maka bir yana. Dikkat ediyoruz tabii kurallara falan. Öyle biz de resmen ikimizin de ehliyeti var ama trenlerle sürüneceğiz.
Evet. Ben de şimdi sanayiye gideceğim.
Evet, arabasını alacak.
Aynen.
Benim desen zaten arabam yok. Şimdi işte Akif'le ortak arabamız. Bakalım, biraz büyük de hani acaba sürebilecek miyim? Ama bence daha kolay olur çünkü niye biliyor musunuz?
Ya
Otomatik. Bizim diğer araba şeydi.
manuel.
Manuel. Bir şey daha vardı, bir laf daha vardı.
Yok mu?
Şalta.
İşte o manuel.
Doğ ama Türkçesi bir laf daha vardı.
Vitesli.
He he, vitesli.
Yeah.
Ama aynen.
<laughs> Vitesli.
<laughs> O yüzden galiba daha kolay olur. Ama bence tek sıkıntı ne biliyor musunuz? Büyük arabalarda park sorunu bence daha zor.
Yo, bence daha kolay park.
Vallahi.
Ben de Ford Galaxy sürdüm birkaç kere.
Ha.
Aile minibüsü. Bence daha kolay.
Ailemin ismi minibüs. Aa, biz bu arada hangi arabayı alacağımızı demedik, aldığımızı. O da sürpriz olsun. Akşama artık görürsünüz arkadaşlar.
Aynen.
Böyle. Neyse biz o zaman birazdan aşağı inelim. Sonra tekrar açalım kamerayı.
Bay bay.
Terliklerimi giyindim. Normalde spor ayakkabılarımla getirmiştim ama açıkçası erindim çorap giymeye. <laughs> O yüzden terliklerim.
Kadının arkasındaki tişörttekine bak.
Aa, o adam kim?
B.I.G.
Ne?
Domini B.I.G.
Dombili B.I.G.
Şey Notorious B.I.G.
Evet.
Rapçi.
Hava sıcakmış ama ha. Gerçekten sıcakmış. Aa, arabaya bakın arkadaşlar. Tostos. Tostos araba. Wie viele Minuten noch? 5. Also 3. Sara, sen nasıl görüyorsun acaba?
Telefonum var elimde.
<laughs> Gidelim. Ne alsak acaba? Bu havada dondurma iyi gider.
Aynen. Ferah bir şeyler.
Sonra günlerdir canım chips çekiyor.
Yapma.
Allah.
Chips, chips, chips. Sonra Simiş Hanım bize bir liste verdi.
Çok yiyorlar.
<laughs> Şey istiyor.
Sözleri bitmiyor ki şimdi.
Starbucks kahvesi istiyormuş. Jolly dondurması istiyormuş.
Bak sizin araba böyle bir şey mi?
Red Bull istiyormuş.
Evet, biz şimdi Billa'ya geldik. Bakın burada da hep böyle değişik değişik içecekler var.
Aynen.
<laughs> İlginç. Şu maviyi hep denemek istiyordum ama güzel mi?
Aynen, ben onu denedim, o çok güzel. Ya ama çok küçük.
Bak içine ne var? Apfel, yani elma, kokosnut suyu var. Neyse gel. Önce bir Simiş'in istediklerini alalım. Aa, Billa'da seçenek acayip çok var.
Aynen.
Bunlar da çok güzel.
Aa, çok güzel. Bugün ne yiyorsun akşam yemeği?
Wow, cool. Gerçekten ilginç yer Billa. <laughs> Sanki ilk kez geliyormuşum gibi. Bak kahveler indirimdeymiş, gel gösterelim.
Hmm. Yani
Bizim makine kahvelerimiz şunlardan.
aynen.
Ab drei Packungen, 3 tane alırsanız bir tanesi 2,95, aşırı ucuz. O zaman 3 tanesi 9 euroya geliyor. Evet, kendime alsam ama bitmiş herhalde diğeri.
Hangisi?
Latte macchiato, tek cappuccino. Nein. Belki ön tarafta vardır.
Bitmiş mi?
Gel. Simiş bizden ne istedi? Bu arada burası annemlere yakın yani. Trenle 10 dakika. O yüzden Zeyd Mirza evde şu an.
Aynen.
Zaten banyo ettiği gün mışıl mışıl yatıyor hep.
Ebesi bakıyor.
Değil mi?
Aynen.
Gel. Aa, bu bizde var mıydı sanki şu? Baksana.
Hangisi?
Şu bir kere hediye gelmişti bir yerden.
Gözüm göremiyor yakını. Ha doğru.
Değil mi?
Aynen.
Ya seçenek çok olunca da insan karar veremiyor.
Vallahi insan donuyor bakınca.
Aynen.
Bence en iyisi oruçken gelmek.
Aa bak burada kahveler.
Oruçken her şey gel.
Ha burada Sara.
Ha buradayım.
Aa, siz evde bu kahveyi içiyorsunuz değil mi?
Bilmiyorum ki he anne anneanne.
Bak Toffee Nut Latte. Ama buna Billa kartesi lazım mı?
Bilmiyorum ki. Simişinki niye getirmedik?
Aa doğru. Tüh.
Bize de akıl yok.
Neyse bir bakalım sonra. Açarım tekrar arkadaşlar. Sadesini mi istedi?
Bilmiyorum ki hangisini söyle.
Arkadan alalım.
Sade mi ki? Hiç sanmıyorum sade istediğinden.
Cafe latte.
Ha.
O ya, başka yok ki.
Ya.
Bak şu, ben bunu çok seviyorum eminim.
Al.
Ama şu an canım istemiyor. Ya da istiyor mu ki?
Ama o seni alır.
Bilemedim.
Ha.
Cappuccino da var. Sen içmiyorsun değil mi?
Nein, ich trinke kein Kaffee.
Okay.
Öyle.
Burada bir tane de ben alayım ya.
He al kendine. Akşam canın çekerse.
Arkadan alıyorum ki soğuk olsun biraz.
Aynen.
Sepetimize koyalım.
Ha üstüne uyuyorlar.
Ha aynen.
Aynı renk.
Gel.
İnsanlar şimdi rahatsız olabilir kameradan.
En iyisi geri çekelim.
Aynen.
Evet.
Bak yoğurt çeşitleri de çok var.
Aynen.
Bunu denedin mi hiç? Oreo.
Ha he, denedim de güzel değildi.
Evet, aa, çift bölümü en sevdiğim bölüm.
Bir sürü chips.
Şimdi nasıl karar vereceğim?
Oha, Billa'da gerçekten çok var.
Evet.
Spar hiç böyle değil. Bu reklam değil şu an ama.
Var daha. <laughs> Evet, koca bir.
<laughs> Şimdi reklam yapıyor sanırım.
Evet. Bilemedim.
Bir sürü var.
Bunlar yeni çıktı.
Billa'da gerçek çok seçenek.
Evet.
Hangisini?
Kızlar dondurma reyonuna geldik ve bakın bu dondurma yeni çıktı Magnum'un. Double Gold yazıyor, yani karamelli sanırsam.
Aynen.
Çok güzel duruyor. Yani karamel sevenler için çok güzel.
Ha şu ekleri hep yiyordunuz.
Aynen.
Hep evde oluyor.
Aa, Snickers Ice da çok güzel.
Aa, o da çok güzel. Aa, Raffaello da dün yedik.
Aa, bunu da dün yedik.
Ay, bile evrim geçirmiş.
Ay bir sürü. <laughs> Ya Billa'da hep çok seçenek vardı.
Aa, maçı burada.
Şundan da dün yedik.
Aynen.
Hangisini alalım? Aa, Sara mochi'yi de seviyor.
Aynen güzel.
Ama ben mochi'yi de hiç yemedim biliyor musun? Mango mu güzel, kokos mu?
Kokos. Ben kokos.
Valla.
Sen de kokosu seversin.
Şey gibi mi? Şu Raffaello'lu dondurma gibi mi?
Böyle içinde dondurma var, hamuru da helva gibi damağına yapışıyor.
Valla.
Tam helva.
Ay ben bir kere denedim herhalde, sevmemiştim. O hangisiydi? Anne yeşil mochi almıştı.
O değil, o değil.
<laughs> Asıl
Das nicht. O ice mochi değildi. O benim doğum günümde almıştı, bir çıktı bir.
Simşetini şey almış Jolie. Aa, bunun bak teklileri de var.
Aa, tekli satılıyor bir de.
Poku. Biz Billa'dan çıktık ve erkek kardeşim arabasını almış. Servus. Alışverişimizi de hemen böyle arabaya depoladık. Ve gitmeden sushi yiyeceğiz. Bakın enfes gözükmüyor mu?
Aynen, çok güzel gözüküyor.
Crunchy, ha, California XL Crunch. Çok güzel duruyor. Şama Brody.
Canım da çekmedi değil ya.
Chopstick'le.
Hadi deneyelim.
Evet, ben de deneyebilirim.
Yani aslında sushi tek formu başka işte. Güzel. Chopstick mi?
Arada su aldınız mı bana?
<laughs> Aldım ama sade yoktu. Es gab nur mild.
Mineral. Asitli.
Tam asitli almadım, <laughs> mild aldım.
Ama bir kere demişler de asitli.
<laughs> Valla. O zaman sıcak su alsaydım onu içseydim.
Anne bir kere şey dediler, asitli su denilmiyor.
Keşke.
Soda deniliyor.
Aslında aynen.
<laughs> Vay, asitli su arabanın şeyi.
<laughs> Aynen. Ja genau. Egal, o da pek şey değil. Neyse hadi yiyelim.
Neyse, buna da şükür.
Aynen.
Yiyelim.
Ay, fuego, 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 mami, fuego. Ay, fuego, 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 mami, fuego. Kom estás net Spaanse vlieg. Ay, maar ik ben, ik kan je situatie regelen. Ay.
Evet, biz tekrardan eve geldik. Fazla bir şey almadık. Şöyle ekmek aldık akşam yemeği için.
Hey!
Bir tane chips aldık.
Sana aldım bir
Şunlar da böyle ekmekler, fırınlık. Sonra bu dondurmayı gösterdim zaten denemek istiyoruz diye.
Peynirli ki Söyle kahverengi.
Şey yeni çıkmış ama karamelli böyle double gold karamel diyor ya.
Ha. Uy, hiç benlik değil.
Sonra Jolly aldık. İki tane şöyle kahve. Bir tane Red Bull.
Anne Azat'ın kaprisonu
Şu nereden girdi acaba? <laughs> Bu da annemin.
Bunu anasını almışlar.
Bu da Azad'ın. Sonra bu beyazını da hiç denememiştim. Oreo bundan da aldık. Son sahada kendine bir tane şey almış Bueno.
Yusuf elini yiyor.
Oğlum ne yapıyorsun?
Azat'ın
Öğrenmiş, elini yiyor zaten habire.
Ha, acıkmış annesi. Doyur bebişini.
Abo.
Ben de size böyle soya soslu türlü yaptım.
Oo, oo, soya soslu mu?
Soya sosu mu? Evet, soya sosu. Çok da lezzetli oluyor. Soya sosu kattım içine.
Hmm. Çok güzel görünüyor.
Tavuklu. Pişiyor daha o. Bir de kumpir yaptım, sulu kumpir yemeği.
Bu ne?
O da pişiyor daha.
Aa, patates yemeği yani.
Yanına da pirinç, evet. Pirinç yaparız. Salata, karpuz.
Aynen yeter.
Yeter de.
Güzelmiş anneciğim.
Başka bir şey istiyorsanız yine yapın. Valla benden bu kadar.
Nö, danke, danke, das reicht schon.
Sarma. Çünkü ben bebişimle uğraşacağım. İki tane bebişim var benim.
Yani yeter. Aynen. Arkadaşlar Akif ve kaynım daha yeni yola çıkmış. Yani saat zaten akşam 7'ye geliyor. O yüzden büyük ihtimal size bu vlogda arabayı gösteremeyeceğim. Çünkü geç geliyorlar, yemek falan yerler. Öyle derken zaten gün bitiyor. O yüzden dedim en iyisi yarın gün ışığında çekelim sizlere. Daha mantıklı olur. Öyle bunu buradan da söyleyeyim dedim. Bu şekilde yani şimdi oturuyoruz. Aslında hava daha kararmadan dışarı çıkmak istiyorum tekrardan. Bebişlerle birlikte yani Azat ve Zeyd ile biraz hava alırız. Öyle. Ondan sonra başka bir şey yapmayız zaten, gün bitiyor. Yemeklerin son durumu pirinç.
Pişti.
Bu da komple pişti.
Türlümüz de pişti. Pişti.
Patates yemeği. Bu da
Ve kavurma da pişiyor. Altı. Son kıvamında.
Oo.
<laughs> Yo yo yesinler kızım.
Aslında kavurmaya gerek yok da.
Onu çok kısık ateşte pişti. Şimdi de altını açtım hızlı. Hemen pişsin. O ne?
Kendimi görüyorum. Aynen iyi yapmışsın.
<laughs>
Ellerine sağlık.
Okay.
Azat. Wir sind gerade auf dem Trampolin, aber Azat schreit die ganze Zeit, ne? Du schreist die ganze Zeit, Azat. Das ist nicht in Ordnung. <laughs> Das ist nicht in Ordnung, Schatz.
Hallo.
<laughs> Und mich? Hi. <laughs> Wir vloggen gerade. <laughs> Gel Azat.
Dada.
Ja. Simi ist alleine drüben.
Azat.
Azat, nein. Nein, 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 nein. Gel bak, burada zıpla. Burada zıpla.
Azat.
Hop hop hop. Bak suyun. Schau mal. Das ist nicht deins, Schatzi.
Azat. Azat. Azat.
Azat.
Au.
Azat. Arkadaşlar ben videoyu şimdi burada kapatıyorum.
Azat.
Çünkü çocuklarla görüyorsunuz dışarıdayım.
Hallo.
Hi. <laughs> Ya Azat. Oynatıyorlar Azat'ı. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.